Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu yap <laughs> oynuyoruz. İşte her neyse O- oynayacağız. Arkadaşlar şu gemlerimiz var. Bir de şunu fark ettim. Bir hesaba çok çok uzun bir süre girmezseniz altı ay gibi neredeyse her kutudan elmas veriyorlar. Bir de videoda açmak aklıma gelmedi kutuları. Ee, iki tane kalmıştı. yedi taneye kadar biriktirdim. Yani aklıma gelmedi. altmış yetmiş tane vardı küçük kutu. on on beş tane de büyük kutu vardı. Bir büyük kutudan ömrümde hayatımda hiç görmediğim bir şey çıktı. İki kere kırk sekiz elmas çıktı. kırk sekiz. Arkadaşlar benim de bu ilk oyuna girdiğimde seksenli bir şeydi. Sonra kutuları açtım. Bir anda coştu böyle. Neyse arkadaşlar bugün hepsini harcamayacağız. Ne yapacağız? Şu güzel teklifi alacağız. Bir de arkadaşlar benim on beş bin on altı bin kupalık bir hesabım vardı. Maalesef hesap dolandırıcıyla suçladı akıllı Supercell. Yani bu ikinci defa oluyor. Bir tane de on üç bin kupalık hesabımı banlamıştı. Onda o zamanlar yirmi üç karakter vardı. Ay, yirmi beş karakter vardı. Ve oyundaki yirmi beş karakterin yirmi beşi de o hesapta vardı. Bir de e, o hesapta da o, o varken otuz bir karakter vardı. otuz bir karakterin otuz biri de vardı. Sanırım ya otuz mu öyle bir şey, bayağı iyiydi. Ben de bu hesaba kaldım. kaldım. Bir kere mağazadaki ücretsiz kutudan Leon çıktı. Onunla da geçinmeye çalışıyorum. Böyle. Durdurup bakarsınız karakterlere, seviyelere. Neyse arkadaşlar dükkana geldik. Çok uzatmadan, aslında uzattım ama neyse, açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Altı yaz Allah rızası için. Lafım yok ya. Bari. Mortis. Şimdi Supercell moralimi bozdu. Kesin Konami'nin bir parmağı var. Her fırsatta Konami'ye laf atarım. Her fırsatta Konami'ye laf atmayı unutmayın. Gözümü kapadım. Altı. Oo, inşallah aksesuar çıkmaz ama. Aksesuar çıkacak bence. Tick. Poco. Frank. Bo. Bull. Basacağım ama çok stresliyim. Hayır. Şirin'in çıkacağı bu sabah içime doğmuştu. De arkadaşlar görüyorsunuz yine elmas çıktı. Çok fazla elmas çıkıyor. Hadi altı olsun, gözümü kapatın. Yine beş. Bir de hızlı açamıyorum böyle. Mega kutu olduğu için. Yani stres oluyorum açarken.
Penny, Jessie, Bibi, Leon, sekiz elmas çıktı. Ve bayağı da bir şeyin aksesuarı çıktı. Aksesuarla oynarız. Leon'u da yediye yükseltelim. Şu anki elmas yani altınlarımızla. Bir de arkadaşlar şurada dokuz yüz birikti. beş yüz ile şuradan büyük kutu açalım. Oo, bir de arkadaşlar ben bunun taktiğini biliyorum. kırk altından az gelince karakter geliyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam şimdi karakter gelecek. Aynen, karakter veya bir şey çıkıyor. kırk altının altında bir altın çıkarsa kesin karakter, yıldız gücü veya aksesuar geliyor. Bakalım yine ak- Oo! Ben adını unuttum. Jackie, Jackie. Aynen, ben bunu çok seviyorum. Çok çok güzel bir şey bu ya. Jackie'yi çok seviyorum. İyi ki de çıktı ve çok güzel oldu. üç tane mega kutu açtık. Onlardan gelseydi daha mutlu olurdum. Neyse, hızlıca şu küçük kutularımızı açalım. Belki ufak bir şans bir şey çıkar ama bunlardan. Oo, büyük çıktı. Büyük çıktı. Vallahi bir şey çıktı. Oh. Oha, büyük çıktı. Arkadaşlar bayağı bu hesap şanslanmış. Artık daha bir şey çıkmaz. Bir de kastı. Bir an bir şey çıkıyor zannettim, kastı. Bir de arkadaşlar iki karakter bir aksesuar çıkardık. Bir de biri küçük kutudan. Bir de tikimizi de yükseltelim. Yükselttik. Biri Jackie, biri V. Bu hesapta güçlenmeye başladı. Biri V, biri Jackie. Bir tanesi bari mega kutudan çıksaydı. Neyse, çıktı mı çıktı yani. O, o mantıktan düşünecek olursak. Gayet güzel. Bir de şu Supercell yine benim bir dört bin kupalık hesabımı banlamıştı. Onda Spike vardı. Bir de para yatırıp şey almıştım. Ee, Robo, Robot Spike almıştım. Robo Spike. Çok sevmiştim. Sonra Supercell banladı. Üstüne mağazada bir tane ücretsiz kutu vardı. Kuzenime açtırdım. Bir an, bir anda Leon döndü geldi. Arkadaşlar bugün üç üç tane hızlı el atarız. Tek gidelim. üç tane hızlıca el atalım. Ondan sonra videoyu bitiririz. İlk önce bir Jackie'yi deneyelim. Ben Jackie'yi ger-, gö-, önceki hesabımda vardı. Çok güzeldi. Gördüğüm, gördüğüm kadarından da çok iyi biliyorum. Çok sevdiğim bir karakter. Canı, canı da iyi, vuruşu da iyi. Menzili, menzil de gerçi iyi. Çok da kötü değil yani. Ya ağır siklet sanırım. Bakmadım ama yani tipinden ağır siklet olduğu anlaşılıyor.
El Primo'yu alır mı? Bunun ne olduğunu tam anlamadım. Ultisinin hala tam olarak. Neden kalkanını açtı? Hiçbir fikrim yok. Çok saçma. El Primo'yu aldık bir de. Alabildik. Şurada geçerken bir de kutuyu alalım. O tek attı, beklemiyordum bin sekiz yüz vurmasını. Ve Rosa da Jessie'yi alır. Ultisini anlamadım. Herhalde kalkan açmak. Aldık. Ve arkadaşlar Jessie de çok iyiymiş. Gerçekten zaten oynamıştım, biliyordum. Rütbe de atladık. Çok da güzel oldu be. Kutu Buğra Kutu Buğra kim ya? Neyse, sessiz al, rahatsız etmeye alalım. Tamam. Şimdi B'yi deneyelim. B'yi pek sevmiyorum ama yine de destansı mı destansı yani. Onda da bir ne yapalım? Savaş topu yapalım. Ondan sonra da Shelly'nin aksesuarını deneyelim. Ay, bir de şu B'nin esprisini çok kötü ya. Ondan nefret ediyorum. Be cool. B'nin iğrenç esprilerinden nefret ediyorum. Bana vermeyeydin iyiydim. Hangimizin canı daha fazla Allah rızası için? Bu onun mu B'nin mi? Bir de arkadaşlar Supercell bayağı savaş topunu geliştirmiş, kaleler maleler. Üç boyutlu kale. üç boyutlu top bile yoktu yani. Bir ay önce falan. Future Marcel attı golünü. O kadar şey geliyor. Bir tanesi de tutmaz mı be? Bir tanesi tutsun. Neyse onlar oradan atacak. Atamazsanız eşeksiniz. Eşşoğlu eşekler ya. Nasıl atamıyorlar? Nasıl bir insan atamaz bunu? Neyse o bulu da al artık. Bu rütbede. İyi olduğum için, canım az olduğu için pek bir şey yapamıyorum.
Aha. Aha ne yaptı ya o? Üstüme gitmek yerine yani kaleyi bildiğim boşalttı. Neyse. Future Marcel maçın adamı oldu. Onunla da öylece almış olduk. Bir de Shelly ile bir savaş topu yaparız. Aksesuar neymiş? Shelly ileriye doğru atılır. Yürümekle zaman kaybetmez. Maçı, maç başına kullanım haklı, hakkı üç. Onun adı bir ne yapalım? Hesap, tek hesaplaşma ya. Bir de de keşke öyle yapsaydık. Neyse. Önemi yok. Arkadaşlar bir de yani ilk başta mega kutudan çıkmamasına bayağı üzüldüm ama sonrasında Jackie Shelly alır mı? Alıyor. Alıyor yani. Shelly'nin bir de ultisi çok güzel ya. Biraz Shelly'yi nerflediler. O kötü oldu. Ama haklılardı yani. İlk savaşçı için Shelly çok güçlü. Yani ultisi hele hele çok iyi olduğu için. Ha, öleceğiz. Aa, bu oyunuma bomba atsa öleceğim aynen yaptı. Ama biraz geç yaptı. Ultimi atamadım. Neyse Shelly'ye aksesuarını tam kullanamadık. O yüzden bir daha deneyeceğiz. Orada aslında Shelly'nin aksesuarıyla uzaklaşabilirdim. O anda aklıma gelmedi. O Barley. Düşmanların üstüne gitmek için de kullanılabilir aslında. Ben mesela şuradan çıkıp bir anda Barley'nin üstüne gidebilirim. Hemen ne kadar ileri atılıyor bilmiyorum ama. Aksesuar kullan... Aa, aksesuar gitmedi. Normal vurdu. Aksesuara bastım. Neyse gördük ama yani. Biliyordum ben zaten. Neyse biraz kötü oynadım. Böyle. Güzel işte. Mağazada ne var başka merak ettim. Aslında şey alsak mı ya? Adı nedir? Ha, adamı şurada vardı, sabahtan al- almak istemiştim. Çıktı zaten. Şu mega kutudan da bir Spike falan çıkaydı iyiydi de. Neyse. Başka ne yapabiliriz?
Hadi Shelly ile bir savaş topu oynayalım. Savaş topunda çok iyi, çok güzel olacağını düşünüyorum çünkü hızlı hızlı oluyor çünkü. Bir de Bo'nun şu yeni skin'i çok güzel olmuş. Al, alırdım ama skin'e vermek yerine karakter açarım daha iyi yani. Para falan gelirse bir gizemli. Açıkçası Cin'i çok sevmiyorum. Şeyin ultisi işte bu yüzden çok güzel. Öyle bir yapıyorsun, herkes uçuyor. Hayır, ölmedi. Neden bu kadar saçmalık yaptım ya? Öf öf. Yiyeceğiz kesin yine. Mortis, sen de Mortis almışsın da oynamayı bilmeden Mortis alanlara da gıcık oluyorum ya. Abi oynamayı öğren sonra Mortis al savaş topunda. Mortis evet çok işe yarıyor ama oynamayı bilene çok işe yarıyor. Bak işte şöyle değişik hareketleri yapamıyorsan yapma. Yapmaya çalışma. Aksesuar bile kullanamadık ya. Bir de aksesuarın bir dolma süresi olması çok gıcık geliyor bana. Bence o süre olmamalı. Şey, üst, üst üste üç kere kullansan böyle uçarsın. Dersin çok güzel olur. Arkadaşlar görüyorsunuz hep Konami'nin oyunu. Brawl Stars'ta kesin Konami'nin parmağı vardır kesin. Rico sen niye attın? Ben sana attım. Tamam da sen niye attın? İşte aynen ulti at çok iyi. Ve aga pasta orada girmedi zannettim. Tam da yerinde çizgide. Tik al onu. Ve Tik ölme ölme lütfen ölme. Kaç topuk. Aynen vur. Vur gitsin. Ya direği vur. Şu direklerin yerine bir taş falan koysak yani daha güzel olacak. Futbolda da, Brawl Stars'ta, savaş topunda da taş koyalım ya. Burada taş koymuşlar da. Yani daha ufak böyle. Tahta koyun, tahta. Tahta direkt dikin, ağaç koyun. Mahalle maçı gibi ağaç koyun daha güzel.
Hem doğal. Topra- toprakta ağaç yetişir. Ya at, artistlenme. Artistliğine başlarım şimdi. At. Atamıyordu ya, döneceğim, artistleneceğim diye. Ve maçın adamıyız gördüğünüz gibi. Her zaman böyleyimdir. Az önceki kazmalıkları saymazsak. Neyse arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay.